Bir kıvılcım düşer önce, büyür yavaş yavaş. Bir bakarsın volkan olmuş, yanmışsın arkadaş. Dolduramaz boşluğunu ne ana ne kardeş. Bu en güzel, bu en sıcak duygudur arkadaş. Ortak olmak her sevince, her derde, kedere ve yürümek ömür boyu beraberce el ele. Olmasın hiç o ta içten gülen gözlerde yaş. Yollarımız ayrılsa bile seninle arkadaş.
Evet arkadaş, kim olduğumu, ne olduğumu, nereden gelip nereye gittiğimi sen öğrettin bana. Elimden tutup karanlıktan aydınlığa sen çıkardın. Bana yürümeyi öğrettin yeniden, el ele ve daima ileriye. Bir gün, bir gün birbirimizden ayrı düşsek bile, biliyorum, hiçbir zaman ayrı değil yollarımız. Ve aynı yolda yürüdükçe, gün gelir ellerimiz yine dostça birleşir. Ayrılsak bile kopamayız.
Ortak olmak her sevince, her derde, kedere ve yürümek ömür boyu beraberce el ele. Olmayacak o ta içten gülen gözlerde yaş. Bir gün Ayrılsak bile seninle
Değerli misafirler, bu ulvi toplantı, bu seçkin aile topluluğu Sayın Sürer ve Öncü ailelerin evlatları Duygu Hanım ile Kağan Bey'in nikah töreni vesilesiyledir efendim. Bu vesileyle şahsım, evlenecek çiftler ve aileler adına hepinize hoş geldiniz diyorum, saygılar sunuyorum. Duygu Hanım ile Kağan Bey ömür boyu kuracakları yuvanın temel taşı olan nikah müracaatını Aydın etkisi altında kalmadan kendi hür irade ve isteğiyle yanı başında oturan Kağan Bey ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Teşekkür ediyorum. Kağan Bey, siz de sizden önce sizinle evlenmeyi kabul eden Duygu Hanım'ı varlıkta yoklukta, neşede tasada, her zaman ve her yerde yanı başında olacağına söz vererek eşliğe kabul ediyor musun?
Ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Değerli şahitlerim İbrahim Bey ve Cemal Bey, siz de bu evliliğe şahit.
Dön, dön bebeğim, yanıyor içim, özledim, çok özledim. Martılar süzülürken süzülür yaşlar, dökülür gözlerim. Grubun rengi boyarken bile sahili turuncuya hiç tadım yok. Ne hilal ne çoban yıldızı teselli etmiyor. Acım çok ki düşün ne kadar severim Meltem'in yüzünü öperek esişi. Ağlarım incecikten ayrılık ölümden çok. İzmir, İzmir yanıyor, kara sevda hasretimde. İzmir, İzmir yanıyor, kara sevda hasretimde. Grubun rengi boyarken bile sahili turuncuya hiç tadım yok. Ne hilal ne çoban yıldızı teselli etmiyor. Acım çok ki düşün ne kadar severim Meltem'in yüzünü öperek esişini. Ağlarım incecikten ayrılık ölümden çok.